Arkadaşlar merhabalar. Daha önce bildiğimiz gibi e, dersimizde murakka hazırladığımız murakka üzerine hat yazı nasıl yapıştırılır onu e, hep birlikte e, çalışmıştık. Şimdi e, yazımız hazır. Murakkamızın üzerinde yapıştırılmış durumda. Bundan sonraki aşamamız nedir? Cetvel çekme işlemi. E, cetvel çekme işlemi ile ilgili e, konumuzu hep birlikte çalışacağız. E, bunun için önce yapmamız gereken nedir? E, tahtadan murakkamızı ayırmak. Bunu da e, cetvelle birlikte keseceğiz. Hep beraber e, murakkayı tahtadan ayırdıktan sonra e, hat e, sanatlı yazımızın e, kenarına nasıl cetveli çekeceğiz? Bunun uygulamasını hep birlikte yapacağız. Şimdi e, cetvel çekme işlemi çok önemli. Oldukça dikkat edilmesi gereken e, bir iş. E, neden? Şöyle e, açıklayayım. E, cetveli doksan derece açılarla mutlaka düzgün bir şekilde uygulamamız e, gerekiyor. E, çünkü daha sonra desen tasarım aşamasına geçeceğiz ve e, desen tasarım aşamasını çalıştıktan sonra da bunu fırça ve boyalarımızla e, eserimizi uygulamasıyla çalışmaya başlayacağız. Dolayısıyla en ufak bir milimlik bir e, kayıklık bile bize birçok hatayı ve e, daha sonra çerçeveye girecek olan eserimizde e, uygun olmayan görüntülerin e, oluşmasına vesile olur. Şimdi şunu da e, söylemek gerekir. E, eskiden e, hepimizin bildiği gibi e, sanatın merkezi Osmanlı'da Topkapı Sarayı ve atölyeler Topkapı Sarayı'nda, bunu biliyoruz kaynaklardan bize aktarıldığına göre. E, ve burada bu atölye çalışmaları e, yapılıyor ve bu atölye çalışmalarında grup grup sanatkarlar var. Çünkü e, atölye çalışması nakışhane geleneğine göre e, nakışhane çalışmasında e, uzmanlık alanı ve o işe yatkınlığı olan sanatkarların e, bulunduğu birimler var. Cetvel keşlik de bu birimlerden bir tanesi. Yani sadece cetvel çeken ve bu işte mahir olan zanaatkarlar grubu var ve bunlara da cetvel keş deniliyor. Bunu da e, bilmemiz gerekir. Dolayısıyla cetvel çekme işleminin de böyle e, önemli bir e, durumu var. Şimdi isterseniz hep birlikte murakkamızı tahtadan e, ayırmak için cetvelimizi ve maket bıçağımızı alalım. İşlemimize başlayalım. Arkadaşlar e, murakkayı tahtadan ayıracağız. Bunun için e, ne kullanmamız gerekiyor? Daima bir metal cetvel tercih edelim. Eğer plastik bir e, cetvel olursa, şu kullandığımız cetvellerden olursa bu e, kullandığımız maket bıçağının bunu kesme e, riski var. E, ve dolayısıyla metal cetvel her zaman için daha iyidir. Bir ikincisi, kesme işlemine başladığımız zaman E, cetveli iç kısma koyup şu bıçak kısmı murakkanın dışında olmalı. Bakın eğer ben bunu böyle koyup böyle kesmeye kalkarsam şu şekilde herhangi bir elimin kaymasında burada çalışacağım murakkanın, eserin üzerine çalışacağım kısma zarar verebilirim. Bu da önemli bir ayrıntı. Ne yapıyoruz? Buna da dikkat ediyoruz. Şimdi e, cetvelimi koyuyorum ve buradan kesme işlemime başlıyorum. Bu kısmı aldıktan sonra diğer e, kısma geçiyorum. Yine aynı şekilde cetveli koyuyorum ve böyle kesiyorum. Evet arkadaşlar, murakkamızın dört tarafını cetvelimiz ve maket bıçağımız yardımımızla kestik ve murakkamızı tahtadan gördüğünüz gibi ayırdık. Arkadaşlar e, murakkamızı tahtadan ayırdık, elimize aldık. Yani bizim sanat eserini çalışacağımız tuvalimiz elimizde. Şimdi e, Dündar Tahsin Aykutalp benim Mimar Sinan Üniversitesi Geleneksel Türk El Sanatları bölümündeki Tezhip Ana Sanat Dalı'ndaki e, hocamın e, bize aktardığı bir bilgiyi ben de size aktarmak istiyorum. E, murakkayı kestikten sonra şöyle yapardı, böyle tutardı e, murakkayı ve şu şekilde sallardı. Bunu eskiler, yani Muhsin Demironat Hoca'dan öğrendi ki kendisi Muhsin Demironat Hoca, Demironat Hoca'nın asistanıydı Mimar Sinan Üniversitesi'nde. E, bu sesle birlikte murakkanın ne kadar ahenkli, kaliteli, e, güzel bir e, hoş seda ile e, bize verdiği sesi ve kalitesini bildirir derdi. Dolayısıyla murakkamızı şu an elimize aldık. Şimdi ne yapacağız? Bu malzemelerimizi kaldıracağız. Tahtamızı da kenara koyacağız ve cetvel çekme işlemimize hep birlikte devam edeceğiz. Arkadaşlar cetvelimizi, kalemimizi aldık ve murakkamız elimizde. Şimdi nasıl başlayacağız? Şöyle bakın, bu yazının yapıştığı yer murakkaya. Burada bir yazı kağıdımız var. Bir de eseri çalışacağımız e, murakkamızın e, asıl zemini var. Şimdi cetveli bakın şöyle koyuyorum. E, ne yapmam gerekiyor? Şu yapışma alanını benim yok etmem gerekiyor. Dolayısıyla estetik görünmesi için. Dolayısıyla bunun, bu kağıdın sol tarafından bir milim, sağ tarafından bir milim işaretliyorum. Ve bunu dört taraftan da aynı şekilde yapmam gerekiyor. Ve bu işlemi yapıyorum. Tekrar diğer uca geliyorum.
Ve bu uçta da sol ve sağ tarafından birer milim işaretleyerek yazımı iç kısımda içeriye alıyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Ve bu kısımdan da aynı şekilde sağ ve sol tarafından işaretliyorum. Evet, sağ ve sol tarafından. Şimdi kavuştuk diğer tarafa. Dolayısıyla bunu yapmamızın amacı neydi? Yazının yapıştığı yerin etkisini altın cetvel, iki milimlik altın cetvel içine alarak estetik hale getirmek. Şimdi bunları hepsini birbirine tamamlayacağız, birleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın dört tarafını da ikişer milim içerisine alarak işaretledik. Ne demiştik? iki milimlik altın cetvel içerisine bu kısmı alacağız. Burayı altınla kapatacağız ve yazının yapışma kısmını yok edeceğiz. Bu da bize estetik bir görüntü sağlayacak. Ve cetvel işlemimizi bu şekilde başlayacağız. Cetvel e, nedir? Bir şekilde yazıyı çerçevelemek ve onu öne çıkarmak için bir sınır çizgisidir. Şimdi bu bunları hep birlikte biraz daha büyük bir cetvel alaraktan hep beraber tamamlayalım. Şimdi arkadaşlar bakın cetveli koyduk işaretlediğimiz yerlerden ve bunları birleştireceğiz. Fakat burada dikkat etmemiz gereken bir konu var. Cetvele böyle tam dayıyorum kalemin ucunu ve dik, yani doksan derece tutuyorum. Şimdi şöyle yapayım. Eğer ben bunu böyle yaparsam, şöyle yamultursam elimde ne olur? Bakın açı değişir. Dolayısıyla kalemi benim böyle dik tutmam ve bu şekilde çekmem gerekir. Evet arkadaşlar, şimdi bütün işaretlediğim yerleri tamamlamaya devam ediyorum. Yani birbirine kavuşturuyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi işaretlediğim yerleri birbirine kavuşturdum, çizgileri çektim. Ama burada kontrol etmem gereken bir şey var. Ne demiştik? Hep doksan derece açıyla devam edeceğiz ve dikkat edeceğiz. Eğer doksan derece açımızda herhangi bir sıkıntı var mı yok mu diye. Bakın bu şekilde kontrol ediyorum. Ve tekrar bunu çeviriyorum. Bu köşeden de koyuyorum. Bunu her cetvel çekimimde mutlaka yapmam lazım ki yanlış bir durum oluşmasın için bu şekilde kontrol ediyorum. Ve buradan da tekrar dönüyorum. Bu köşeyi de doksan derecelik açımla kontrol ediyorum. Herhangi bir kayma oluşmaması için, çünkü desen tasarımına başladığım zaman bu doksan derece açıda herhangi bir kayıklık olmaması gerekiyor. Evet, böylelikle sağlamasını yaptım. İşi tamamladım. Şimdi iki milimlik altın cetvel aşamasından sonra bir milimlik kuzu tabir edilen ince cetvel çizimine geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar iki milimlik altın cetvelden sonra iki milimlik altın cetvelin sağına ve soluna birer milimlik kuzu tabir ettiğimiz cetveli çekiyoruz. Yine bunu da aynı şekilde böyle demin yaptığımız gibi dört köşeye de uyguluyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tamamlamış bulunuyoruz. Dört tarafı da işaretledik. Arkadaşlar şimdi dört köşeden kuzu iş için, kuzu cetvel için işaretlediğimiz yerlerden bunları birleştiriyoruz ve kuzularımızı çekiyoruz, kuzu cetvellerimizi. Şimdi bu kuzu cetvel tabiri de Profesör Süheyl Ünver Hoca'ya ait olan bir e, tabir. Kendisi mutlaka iki milimlik altının sağında ve solunda kuzu cetvellerinin olması gerektiğini bize öğretti. Ve biz de bu şekilde cetvellerin sağına ve soluna bu kuzu cetvelleri çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi dört tarafı da tamamlamış bulunuyoruz kuzu cetvellerimizi. Ve şimdi e, altın cetvel sağında ve solunda ikişer e, tane birer milimlik kuzu cetvelden sonra ne yapmamız gerekiyor? Kenar suyu için bir alan bırakmamız gerekiyor. Bunu da bir santimlik zencerek kenar suyu için yine levhanın etrafından işaretleyerek doksan derece açılı olacak şekilde kontrol edip mutlaka bunu da çizeceğiz. Ben önce işaretlerini alıyorum. bir santimlik bu kısma kenar suyu çalışması yapacağız. Kenar suyu nedir? Yani e, şu an bordür olarak da e, arkadaşlarımız bunu kullanıyorlar. Fakat bordür Fransızca bir kelime. Dolayısıyla kenar suyu bu işin tezhip sanatının usulüne uygun bir e, terim olan kenar suyu terimi Türkçe bir tabir olduğu için ben kenar suyu demeyi tercih ediyorum. Ve şimdi bakın e, yine bu işaretler koyduktan sonra bu işaretleri birbirine birleştirmek için doksan derecelik açımı koyuyorum ve kalemle bunları da yine birbirine sabitliyoruz, buluşturuyoruz. Bu isimlendirmeler çoğu zaman benim dikkatimi çeker. Yani bir meslek olan tezhip sanatı, bir kadim meslek olan tezhip sanatı kendi isimleriyle öğretilmeli ve bu isimlerle çağrılmalıdır diye düşünüyorum. Yani ben bir kenar suyu ismini yüzyıllarca gelen bir birikimle birlikte kenar suyu denilen bir ismi, Türkçe bir ismi kullanmayı tercih ediyorum. Yani bir Fransız sanatı değil bana göre. Dolayısıyla bordür evet Fransızca bir kelime olabilir ama biz bunu kenar suyu olarak kullanmayı tercih edelim, edelim diye düşünüyorum. Kenar suyunun içerisinde neler var? Zencerek var, üç iplik rumi var. Tabi bunların da kendine göre çeşitleri var. Bakın bir yandan da doksan derecelik açıyı kontrol ederek bir santimlik kenar suyu ölçümü de verdim. Şimdi ne yapıyorum? Yine bu kenar suyu ölçüsüne bir milimlik bir kuzu işaretliyorum.
Ve yine iki milimlik bir altın cetvel işaretliyorum ve yine bir milimlik bir kuzu işaretliyorum. Hani demin ne demiştik? Süheyl Hoca, e, hocamızın bize öğrettiği gibi altının, altın iki milimlik altının sağında ve solunda birer milim kuzu olması gerekiyor. Ve burada da yazıyı, e, hat e, yazısını, e, hat e, kağıdını kapatmak için iki milimlik bir altın kullanıyoruz burada ve bir de sağında solunda birer milimlik bir e, kuzu cetvelimiz var. Ondan sonra bir santimlik bir kenar suyu payımız ve daha sonra bir milimlik yine bir e, kuzumuz ve iki milimlik altın cetvelimiz ve yine bir milimlik kuzumuz olacak. Genel cetvel e, çekimimizin şablonu bu şekilde. Burada da bir milimlik ve bunun dört tarafında bir milim, iki milim ve bir milimlik olmak üzere bütün cetvel ölçülerimi veriyorum arkadaşlar. Evet, şimdi dört taraftan da işaretledim. E, ve bunları yine birbirleriyle cetvelleri kavuşturuyorum. Yine böyle kalemimi dik tutaraktan kaymayacak şekilde tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, hep birlikte cetvel çekim işini tamamladık. Şimdi gördüğünüz gibi bu cetvel çekme işlemimizin tamamlanmış hali. Bundan sonra ne yapacağız? Hep birlikte bu iki milimliklere altın uygulamasına geçeceğiz inşallah.